Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Age of History 2'de İtalya yani Napoli Krallığı'yla <clears throat> Roma İmparatorluğu formlama serimizin 6. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar maalesef 3. bölümde olduğu gibi 6. bölümde de arkadaşlar kayıt yok, yok. Biz de Bosna'yı aldık ve Sırbistan'ı aldık. Ta şuralara kadar gitmiş Sırp. Kırım'ı da bazı toprakları da kolonize ettik. Şimdi Kırım'ı kolonize edeceğim. Kırım'ı kolonize etmek lazım. Buradaki orduları da şuraya Sevastopol'e bir liman inşa edelim. Bizde Asi gözüküyor ama Asi yok hiçbir yerde. O diğer şövalyelerinde varmış. Part War. Buradaki ordular denize çıksın. Daha 59 orduyu. Teknoloji puanlarını ordu bakımına ve tabii ki asimilasyon işlemleri. Nikolay yok, diplomasi puanı. Nikolay'ı de başlatalım. Her yerde başlatmamız lazım. Bunlarda hastalık var. Bunlarda da yoğunluk kısmı. Bunlar hastalık. <clears throat> Şimdi Libya'yı kolonize etmeye başladım bence. Yani şu 10 binlik ordumuzu Libya açıklarına gönderelim. Öncelikle bu kıyı şeridini kolonize edeceğiz. Yani Safsilerle savaşmamız lazım.
Evet. Libya topraklarını kolonize etmeye başlıyoruz. Başladık. Evet. Gördüğünüz gibi Libya topraklarını güzel bir şekilde kolonize ediyoruz. Şimdi toprakları buradan itibaren başlıyor. Yani şöyle. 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 Evet. Şimdi Libya'nın iç kesimlerini kolonize edelim. Daha sonra Eritre civarlarına ineceğiz. Evet. Libya'yı kolonize ettik. Şimdi ise Hafsilerden almamız gereken kıyı şeritlerini, Libya'nın kıyı şeritlerini alacağız. Siz de şurada toplanın. Siz de şu topraklar. 69 ordu. Liman yok. Şuraya bir tane liman. Şuraya da. Şuraya da. Şuraya da. <clears throat> Hemen topladığımız orduları. Evet. Hafsilerle geniş bir sınırımız oldu. Uuu, Tilmisan Hafsi'ye girmiş. Hafsi'nin şu an 30 binlik ekonomisi var. Şu an bizim elimizdeki ordu yeter. <clears throat> Ama biz birazcık da şu Milan topraklarımızdan ordu basıp Hemen Libya'ya takviye gönderelim. Ceneviz limanından bütün ordularımız <clears throat> denize çıksın ve 26 binlik bir ordu daha. Arkadaşlar 37 bin kişilik ordumuz rahat bir şekilde geçecektir. Her bir toprağa 4000. 4000 bir daha atalım. Yok, 4000 az oldu. 10.000 yap. Aynen. Zaten tek turda barış anlaşmasını imzalayabiliriz. <clears throat> Evet. Dur. Şuraya da. Bütün topraklar bomboş. Orada ses biraz fazla gibi ya. Evet. Hafsiler bitti. Kapıyı kapattım. Evet arkadaşlar, Hafsiler bitti. Şimdi barış anlaşmamızı imzalayabiliriz. Hemen bütün topraklarını alalım. Çünkü Roma'yı formlarken bu topraklar da bize lazım. Ve artık ordularımız Eritre'ye gidebilir. Ordularımız Eritre'ye
Mesela atıyorum burada artıları eksileri düşünme. Tamam mı? Burada toplama işlemi var diyor sana.
gönderelim. Nerede kaldı bunlar ya?
Yani öyle topluyormuş gibi ama bu kaç tane diyor. Bak şimdi. Artı olunca o benim param. Borcum eksi olunca da o benim borcum.
Yok.
Çok borcum mu çok? Param.
Bunda Süveyş'ten geçmek yok deme.
Borcumu çıkarınca geriye ne kadar param kalıyor? 1 lira.
Bizim ordu bütün Afrika'yı dolanacak.
Ya da mesela eksi 6 ile <clears throat> eksi 7 toplayınca B çıkıyor.
Ana gelmişler.
Çıkarma da olabilir.
Biz şuraya çıkalım. Evet, Eritre'yi kolonize edelim. Dur.
Evet. Eritre an itibariyle <clears throat> kolonize edilmiş ve şimdi Somali'ye gideceğiz.
Oraya yazmamışsın. Ha, pardon, doğru. Tamam, orada dört tane yok ki. Bak, şu son tanımını buraya.
Somali toprakları. Yalnız Venedik'i almak lazım. Dur dur, nereye gidiyorsun? Acaba bu ordularla <laughs> alabilir miyiz? Abi videomu merak ettim. Bak şöyle bir şey yapalım. Biz bu ordularla savaş ilan edelim. Ama şu denizdeki ordu şurada beklesin. Yarısı da buraya gelsin. Evet, savaşımızı ilan ettik.
30 TL daha param geldi.
Abi. Venedik. Abi çok büyük sıkıntı. Sıkıntı. Daha burada asimilasyon işlemleri de tam bitmedi. <clears throat> Neyse biz hemen Somali'den alacağımızı alalım. Sonra da bu savaştan çıkalım. Siz girin. Obi da verelim. Hemen. Ben tamamen unuttum buraları.
Onları değiştirip yapsan olur mu? O ikisini de yapayım artılı yanıyor.
Şurayı ver. Aa. <clears throat> Lan
Zaten
Somali'yi alacağız sadece.
rakamları değişti.
Tamam.
Karakterler çünkü çok önemli oluyor. Şu eşitlik butonumuz var.
Şurayı da edeceğiz. Şimdi Ceneviz'e de ilan edelim. Yani o kadar ilerlemeyecektik ama <clears throat> yine de alalım. Belki işimize yarar yani. Şuraları da kolonize edelim. Bakalım. O zaman dur, şuraya da liman inşa edelim. Siz de şuraya gidin. Evet. Şimdi bütün ordular Lata şurasıymış, Roma'ya. Evet. Artık İtalya Krallığı'nı ilan edebiliriz bence. İtalya Krallığı. Evet. İtalya Krallığı'nı an itibariyle ilan ettik. <clears throat> Arkadaşlar, hedefimiz Batı Roma. Hedefimiz Batı Roma. Şuradaki ordular da hemen toplansın. Buradaki ordu da şuraya gelsin. Siz de Roma'ya. Roma'da 38 binlik bir ordumuz. Biz teknoloji yatırımı mı yapıyoruz? Hiç teknoloji yatırımı yapmıyoruz ama. <clears throat> Bize teknoloji puanı geliyor. Biz şu an 0.56'yız. Şu an çok kötüyüz.
<clears throat> Görelim bakalım. Bizim teknoloji nasıl artıyor. 65 olduk. 67. 68, 69, 70, 71, 72, 73. Evet. 73. 0.73 olduk. Bir dakika. Dünyada 1.0 teknolojiyi geçen devlet yok zaten, en yüksek teknoloji bizde. Uf, hey, ordu bakımını fulle. Kalanını da araştırmaya ver. Evet, şimdi Batı Roma'yı <laughs> formlayacağız. Onun için önce Savoy ve bu toprakları da kolonize edeceğim artık ya. Çok sinir bozucu duruyorlar. Onlar da Madrid'de dursunlar. Arkadaşlar artık videolar biraz daha uzun. 20 dakika tutacağım bu videoyu. <clears throat> Bizim Hafsilerden aldığımız topraklar var. Sonra şu Ceneviz'den, Meneviz'den aldığımız topraklar var. Hemen hepsinde başlatalım simülasyon işlemlerimizi. <clears throat> Diplomasi puanı yetmiyor ya. <clears throat> Yok, yeter bu kadar. Zaten bütün dünyada hastalık var. <laughs> Harbi diyorum. Bir dakika. Fas. Senin burada ne işin var? Lan Savoy buraya da mı gelmiş? Şurada iki tane ülkenin başkenti var. Bir tanesi Provence. Ha yok.
Dur. Burada hangi ülkelerim var? Bosna, Avusturya, <laughs> 13 eyalet mi? 234 eyalet. Arkadaşlar artık 234 eyaletin 62'si Afrika'da. Yani tüm eyaletler Afrika, yani 62 tane eyaleti olmayan devlet var. Zaten sen kaç eyalet? 74. Venedik, Savoy 76. Venedik 24. Macar 31. Ne? Sigismund. Bekle. İtalya Krallığı'nın ayak sesleri geliyor. Abi, Venedik'ten şuraları alsaydık keşke. Neyse, Macar'la birleştiririz. Siz böyle gelin. 2000 ordu da buraya gelsin. 13.000 ordu buraya. 12 buraya, 12 de buraya. Evet, Macar'ı ezmeye gidiyoruz. Aha. Etmişler. 32 eyaletleri var. Ama ben onu size ödetmem mi? Ödetmem mi? Sen oraya gitme. Şimdi bütün ordular bir Braslavya'da toplansın. Hemen şurayı kolonize et. Evet, kolonize ettik. Yolumuz açıldı. 218 orduyla saldırıyor ya. 366 orduyla savunuyor. Evet, Macaristan an itibariyle alınmıştır. Hemen bütün topraklarını alalım. Yalnız çok kötü bir sınır bütünlüğümüz var ya. Yani bunları birleştirmek lazım. Bunları birleştirmek lazım. Çok kötü.
Avusturya. Ultimatum. Eyalet. Bunları bana ver. Tamam. Ben o. Hakaret et. Hakaret et. Ultimatum gönder. Bunu bana veriyorsun. <clears throat> Kabul etmiyorum. Çünkü ben onun Neyse video 22 dakika olmuş arkadaşlar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Bir dakika şu toprakları da kolonize edeyim. <laughs> Öyle gideriz. Video bitiririm. <clears throat> Yalnız ben bunu ödetirim. Başkenti İstanbul yanmak ne? Bre. Bre bu İtalya Krallığı. Geleceğin Roma İmparatorluğu diyebiliriz. Batı Roma'yı kuracak. Sen de gitme. 100 ordu. 100 ordu Roma'ya gidebilir. 38.000 ordu. Siz de Roma'ya gidin. Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitsin. Yalnız sene 1544. O sırada 1566. Bu arada ben gerek olmasa da şu aradaki topraklarımızı birleştirelim dedim. Şurayı da kolonize edelim. <clears throat> Yani birleşsin Eritre topraklarımız. Hatta biz şu toprakları da kolonize edelim. Bütün ordular Kızıldeniz'e çıksın. 80 ordu Roma'ya gitsin. Ve bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. İnşallah güzel bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.